Eyvah! Okula geç kaldım, ne yapacağım? Aman gidelim şuraya.
Niye geç kaldın?
Ne oldu lütfen?
Tamam tamam. Bir daha yarın geç kalma.
Tamam, geç kalmam. Hmm. Alamıyorum. Heh. Evet.
Bugün test olacaksınız. İlk önce yemek yiyeceksiniz.
Yemek mi? Yok bende.
Herkese var mı? Bende var, bende var, bende var, bende var, bende var. Bana hariç. Sende niye yok? Unuttum. Özür dilerim. Hmm. Arkadaşından yemek al. Ben sana veririm ya da. Ben sana vereceğim.
Tamam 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 öğretmenim, tamam tamam. Tamam, ben sana veriyorum. Al sana beş tane fındık patates. Yuhu. Yes. Bitti. Doldum doldum.
Evet, sınav zamanı.
Hey konuşma, konuşma, gel buraya.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Şimdi sana test yapacağım, bunları çöz. Tamam tamam, yap yap. Tamam yapıyorum. Yap, yaptım ha. Yaptım. Sonucu sıfır zaten.
Sıfır mı? Sıfır mı? No. Ya olamaz ya.
Kaç yerde sıfır aldın ya. Bu kadar mı bilmiyorum?
Of.
Sınıfın orada duracaksın. Sen güzel. Sıfır almışsın ya. İnsan bir on beş olan ya. Allah. Tamam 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 tamam. Okula gidemezsin. İstedim gidiyorum ya.
Burada beklememi istiyor ya. Beni burada beklememi istiyor. Yok git. Hey vurma vurma vurma.
Oraya geldin mi işim bitti.
Oh. Ya burada niye bekliyorum ben ya? Oh, demek ki bir test geçemiyor muyum ben ya? Okulun başladığı gün nasıl geçmiştim ya?
Beş dakika orada duracaksın. Çıkmayacaksın. Duydun mu?
Duydum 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 öğretmenim, duydum duydum.
Tamam, beş dakika orada dur.
Vallahi beş dakika burada dururken o zaman size konuşalım ya. Evet, neler yapıyorsunuz arkadaşlar evde ya dışarıda?
İşte benim okula başladığım gün böyle oluyor işte. Bir testi çözememişim ya. Hani keşke çözseydim testi. Oy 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 oy. Saat üç dakika, yedi dakikaya gidiyor. yedi dakikaya son olduğunda gidebilirim ben. Evet. Ya ben genellikle genellikle sizin için video çekiyorum. Benim başka bir şey yaptığım yok. Sizin için video çekiyorum. Bir şeyler de yapıyorum yani. Tamamdır ya. Dun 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 dun.
Gel.
Ay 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 geldim. Geldim geldim. Geldim geldim. Geliyorum geliyorum.
Evet, şimdi otur.
Yo. <laughs> Niye böyle kötü oluyorsun ya? Ben de bilmiyorum ki dostum.
Hey, konuşma diyorum sana. Gel bakayım, sen okuldan atıldın.
Hayır hayır, lütfen bir şans daha verin.
Atıldın, git.
Yahu. Yani bir, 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 bir tane şey alamamışız. Beni de öyle okuldan atıyorsunuz. Hellem.
Ya git. Bana karşı gelir mi ya?
Üf üf üf.
Git diyorum sana, yeter.
Uy, ne bağırıyormuş bu ya. O kadar, o kadar bağırıyormuş.
Git diyorum sana, yeter yeter.
Yahu. O zaman arkadaşlar. O zaman arkadaşlar biraz yiyecek toplayayım. Hmm, ne yapayım? Ne yapıyorlar bu ya? Neyse biraz havuç toplayayım da biraz. Acıkırsam açlığımı gidereyim. Ne? Ne ne ne? Bunlar taptaze. Bunlar arkadaşlar taptazedir. Şefi var ya, taptaze yapıyor. E o zaman arkadaşlar videomuz sonuna gelelim ya. Hey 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 ya. Ya aman ya. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Evet. Neden ya? Ha! Git buradan git.